Bu makalede İngilizceydi. Çeviri yapmaya çalıştım ve orada dil bilimcilerin ne kadar önemli olduğuyla ilgili küçük anekdotlar vardı. Çok şaşırmıştım çünkü hani Türkiye'den bakınca bazı meslekler vardır. İşte şunu olman lazım, bunu olman lazım diye. Bunların dışında bir meslekti. Daha sonra üniversite sınavına girdim. O zamanlar ÖSS zamanıydı. Belki tahmin edersin sınavdan önce biz tercih yapıyorduk. Daha çok küçüktüm. Sevgili babam Bayındırlık'ta çalışıyordu. Hep inşaat okumamı isterdi. En başta bunu yazmış. Sonra gidip onu okumak zorunda kaldım. Zorunda kaldım diyorum ama çünkü severek yapmadığım için. Sonra hep aklımda bir dil bilim, dil bilim, dil bilim vardı. Sonra onu bitirdim. Bir sene kadar şantiye şefliği yaptım. Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi'nde Eğitim Fakültesi'nde çalıştım. Orada yaklaşık 11 ay mücadele verdim. Her sabah sevmediğim bir işe gittim. Her akşam sevmediğim işten döndüm. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Bir şey yapmam lazım. Ve bir karar daha verdim. Anneme sordum. Dedim ki ben bunu istemiyorum. Ne dersin? Sen oku. Ne kadar okursan oku, devam et yoluna. Ben senin arkandayım dedi. Ve ikinci üniversiteye başladım. Ve hayatım orada şekillenmeye başladı. Felsefeyi sevdim, sanatı sevdim, edebiyatı sevdim ve dil bilimini sevdim. Yolculuk oradan başladıktan sonra dil biliminin benim algıladığımdan daha geniş bir kapsam olduğunu anlamaya başladım. Ve günlük hayatın psikopatolojik sorunlarıyla bile aslında çalışılabileceğini kavradım. Daha sonra üniversiteyi bitirdikten sonra öğretmenlik ve eğitim hayatına başladım. Aynı zamanda uzmanlık eğitimlerime devam ettim. Nörodilbilim, adli dilbilim, psikodilbilim gibi eğitimler almaya başladım. Bu eğitimler benim hayatımı çok değiştirdi. İnsanlara bakış açımı, perspektifimi değiştirdi. Daha sonra insanları çok merak eder oldum. Antropolojiyle ilgilendim. Halk bilimiyle ilgilendim. Sonra davranış analiziyle ilgilenmeye başladım. Çünkü insanların dışa vurumları çok merak ettiğim bir şeydi. Ve insanların yüz, mimik, jest, beden dili, kılık, kıyafet, aksesuarları konusunda özellikle uygulamalı dil bilim alanlarında beden dili, dil olarak, bilim olarak geçer. Bunun üzerine eğilmeye başladım ve merakımı giderdikçe yoluma devam ettim.
Hakkınızda dil bilimin sizin için bilim ve felsefenin kapılarını açtığı yazıyor.
Evet. Evet, evet.
Biraz bize dil bilim ve felsefe ilişkisini açıklar mısınız lütfen?
Tabii ki çok sevinirim. Şöyle, şu anda biz konuşuyoruz örneğin. Her kavram bizim için çok aslında normal geliyor konuşurken. Ama öyle bir dünyamız var ki ben hep şu örneği veririm. Şöyle sulu bir limon hayal ettiğimizde, bardağa damla damla damlattığımızda onu hayal etmemiz bile yüzümüzde bir ekşime yaratabilir. Ama bir dri meyvesi alın.
Evet.
Onu ikiye kesin ve ağzınıza atın. Ne olduğunu bilmiyorsanız sizde bir duygu yaratamıyor. Bir kelimenin varlığı ya da yokluğu bile bizim onunla ilgili olan düşüncemizi ve duygumuzu belirleyebiliyor. O kelimeyle insanın davranışları değişebiliyor, kavramlar değişebiliyor. Bu yolculuk benim için çok önemli oldu. Birkaç ipucu vermek isterim eğer uygunsa.
Tabii, buyurun.
Örnekle bir kabile bulunuyor. Bu kabile geçmişe ön Bakın geçmiş ön, geleceği arka diyor. Bizim modern toplumlardan çok farklı. Biz önümüze bakalım deyince geleceği düşleriz. Burada geçmiş ön.
Evet.
Sonra antropologlar geliyor ve diyorlar ki neden böyle bir şey yapıyorsunuz? İlkel kabile şaşırıyor. Ne yani siz tersini mi yapıyorsunuz? Evet diyorlar. Ve ilkel kabile çok şaşırdığı için şunu soruyor. Yani biz geçmiş önümüzde görebiliyoruz, gözümüzü kapatıyoruz. Ama geleceği göremeyiz ki.
Hmm.
Ve bu kabilede tamamen günlük hayat içerisinde hiç gelecek zaman ya da geçmiş zaman edimleri yok.
Düşünmüyorlar.
Düşünmüyorlar bile. Bu mekanizma o kadar farklı ki onlarda. Şöyle ifade edeyim size. Vefat eden yakınların isimleri çocuklara verilmiyor.
Hmm.
Çünkü onlar önünde. Geçmişe perspektif olarak önde bakıyorlar.
Ama o zaman sürekli yeni isimler bulmaları gerekmiyor mu?
Kesinlikle gerekiyor. Yeni isimler gerekiyor ve çok güzel bir şey sordunuz.
<laughs>
Aynı zamanda o önceki aile hakkında konuşmaları gerekiyorsa ismi gerekmediği gibi konuşuyorlar.
Hmm.
Bazı kavramlar var onlar için ve analiz edildiğinde psikolojik olarak şimdiki zamanda daha çok kaldıkları görülüyor. Anda kalma olayları. Ve tek bir kavram nasıl olur da insan beyninde bu kadar büyük bir değişim yaratabilir diye sorulduğunda birçok araştırma başlıyor. Ve bir kavramın insan hayatına ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Zaten birçok siyasi polemikte de bu çok geçerlidir biliyorsunuz. Tek bir kavramın varlığını değiştirmeye başladığınızda toplumsal olarak bile bir değişim başlıyor.
Peki antropolojiye olan bu ilginiz, üstünde yaşadığımız topraklar ve geçmiş Türk topluluklarıyla ilgili size neler öğretti?
Yani şöyle söyleyeyim, hepimiz insanız. Her birimiz biricik birer hikayeyiz. Bu biricik bir hikaye tek başına bizde başlamadı.
Hı hı.
Ben bunu çok net bu antropoloji merakından sonra gidermeye başladım. Yüz binlerce yıllık bir insanlık hikayesinin sonucuyuz.
Hı hı.
Ama bu insanlık hikayesinde ilk gündeki o mağara dönemi de diyebiliriz. Varsayımsal olarak gidiyorum. Şimdiki bizim şu anda konuştuğumuz anda diyebiliriz. Bu iki nokta arasında geçen bütün hikayede nelerin önemli olduğunu, nelerin önemsiz olduğunu, bizi geliştiren mekanizmayı, özellikle o ilkel toplumdan çıkarak şu andaki büyük modern ülkeleri nasıl oluşturduğumuzu hep merak etmiştim ve bunları gidermeye çalıştım antropoloji olan ilgimde ve insanların dili nasıl öğrendiğini.
Hı.
Ki bir varsayımsal ve komik olarak bir şey söyleyeyim sizlere. Kadın dili ve erkek dili eğitimleri veriyorum genelde. İlk mağara dönemine gittiğimiz zaman bir teori tabii bu. Kadınların erkeklerden yaklaşık 10.000 yıl önce konuşmaya başladığı söylenir.
Hı. Kendi aralarında sosyalleştikleri için mi? Neden?
Hem kendi aralarında sosyalleştikleri için hem de erkeğin çok fazla zamanı olmadığı için. Çünkü mağaradan dışarı çıkmak zorunda ve bütün gün avlanmak zorunda. Ve avlanıyorsanız, dikkat edecek olursanız hem yalnızsınızdır hem de ses çıkartmamaya çalışırsınız.
Yalnız. Hı.
Çünkü avınız sizi duyarsa kaçar.
O zaman biyolojik olarak da geç gelişmiş oluyor erkekte.
Biyolojik olarak da tabii ki yaklaşık 10.000 yıl sonra olduğu için bir de nöroplastisite denilen bir özelliğimiz var. Nedir bu kısaca? Beynimiz neye ne kadar zaman harcarsa o olur.
Hı hı.
Yani ipucu veriyorum. Şu anda siz sunumla ilgileniyorsunuz ve hayatınızın 4 senesini 5 senesi bununla ihtiva ederseniz buna dair beceriler kazanmaya başlarsınız. Ama bu becerinizi durdurduğunuz anda belli bir süre yapmadığınız takdirde bu beceriden artık uzaklaşmaya başlarsınız. Bu bisiklet sürmekten tutun yüzmeye, yabancı dil öğrenmeye kadar. Ve insanlığın da bir nöroplastisitesi var. Sadece benim değil, biricik bir hikayem, bir de insanlık hikayesi. Ve insan da neye ne kadar zaman harcadıysa o olmaya başlıyor.
Hı hı.
Örneğin kadınlar biyolojik anlamda çocuk doğurabildikleri için ve doğan çocuk konuşamadığı için sözsüz iletişimde daha başarılı.
Hı.
Çünkü çocuk yüzünü ekşitmeye başladığında problem var, gazı var. Bunu anlamak zorunda. Çocuğun hasta olup olmadığı bilmek zorunda. Ve bu nedenle bir gelişim sağlıyor kadınımız. Ama erkeğin böyle bir zaman harcaması olmadan dolayı bu konuda başarısı azalmaya başlıyor. Ama başka bir süper gücü ortaya çıkıyor. Örneğin yol bulmak.
Hı.
Örneğin uzamsal zeka gibi. İşte neye ne kadar zaman harcarsak, biricik hikayemde ben neye ne kadar zaman harcadıysa kocaman insanlık hikayesi insan öyle gelişti. Ve gelişmeye de devam ediyor. Bugün dijital dünyaya girdiğimizde bile aslında bir şekilde evrimimizi devam ettiriyoruz.